Herkese merhabalar. Haftalık burç yorumlarıyla sizlerleyim. Tarot öngörüleriyle her hafta olduğu gibi bu haftada burç burç öngörülerimi sizlerle paylaşıyorum. Evet, şimdiki burcumuz Yengeç ve yükselen yengeçler. on on altı Nisan haftası yengeç ve yükselen yengeçleri neler bekliyormuş? Olası durumlar, yapmamaları gerekenler, fırsatlar neler, bunlara bakacağız. Bakalım enerjileri ne yönde olacak yengeç ve yükselen yengeçlerin. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Bir sonraki videolardan haberdar olabilmek için alma verme dengesi için de beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz efendim. Hadi bakalım yengeç ve yükselen yengeçler, ben de dahil olmak üzere hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Bu hafta bizi neler bekliyormuş, neler yapmamamız gerekiyor, ne fırsatlar çıkacak karşımıza, bunlara bakıyoruz. Bakalım yengeç ve yükselen yengeçleri ne bekliyormuş? Ben de bir yengeç kadını olarak merakla bekliyorum aslında. <clears throat> Bu haftanın enleri neler bizim için? Evet, o <laughs> Vallahi bu hafta çok asilik çalıştırabiliriz arkadaşlar. Evet, sakın çalıştırmayalım. Her konu ve duruma karşı, koşula karşı sakin kalmaya niyet edelim bu hafta. Fazlaca asi olabilirmişiz bu haftanın enerjilerinde. <clears throat> Siz de dikkat edin lütfen. Ve dostluklara zaman ayırabilirsiniz. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla, çevrenizle e, aktiviteler yapabilirsiniz. Dışarı çıkabilirsiniz. Zamanlar geçirebilirsiniz. Sizin için faydalı olurmuş. Ve içinize döndüğünüz bir süreç, spiritüel alanda da biraz daha etkili olan e, bu haftayı değerlendirebilirsiniz aslında. <clears throat> Meditasyonlar, e, olumlamalar, ritüeller yapabilirsiniz. Yengeç ve yükselen yengeçler. İçe döndüğünüz bir süreçten geçeceksiniz bu hafta. Devam edelim bakalım. Koç burcunu yorumladık. Kanaldan izleyebilirsiniz. Paylaştık. Sırayla gidiyoruz. Sıra yengeçte. Evet ve kıskançlık çalıştırdığımız bir süreçte de olacakmışız bu hafta. Çok fazla kıskançlık çalıştırabiliriz. Belki hayatımızdaki kişiye, belki e, bir şeyler paylaştığımız kişiyle ilgili de çok fazla kıskançlık, çevremize karşı da e, kıskançlık enerjilerin hakim olduğu asi ve kıskançlık. Buraya dikkat edin lütfen. Sakin kalmamız gereken bir haftadayız. Dengeyi kurmalıyız. Dengede sıkıntı olan e, kişiler burada dengeyi kuramazsanız eğer o mutluluk ve neşe, e, huzur sizden uzak olabilir. E, dengeyi kurun, kurun bakalım nerede dengesizlik var? E, alma verme dengenizde mi sıkıntı var? E, çok veriyorsunuz alamıyor musunuz? Yoksa çok alıyorsunuz da vermiyor musunuz? Orada o dengeyi bir kontrol edin yengeç ve yükselen yengeçler. Çok veriyorsanız kesin orada biraz enerjiyi. E, gereksiz kişilere çok fazla e, tolerans göstermeyin hayatınızda.
Yaratıcılığınızın ortaya çıktığı bir haftadasınız aynı zamanda yeteneklerinizi de ortaya koyun. Bir işle uğraşıyorsunuzdur, o, o işin üzerine düşün ee, ve bunun karşılığını alacağınız bir haftada aslında biraz daha yaratıcılığınıza ve e, o yeteneklerinize odaklanmanız gereken bir haftada olduğunuzu da belirtelim buradan yengeç ve yükselen yengeçlere. Uğraştığınız işlerle ilgili bir tık daha e, fazlaca uğraşın bu hafta. Emeğinizin karşılığını alabilirsiniz orada. Evet, engellerin olduğundan bahsediyor. İkili ilişkilerde biraz engelli, sıkıntılı süreçler geçiriyor olabilirsiniz ve eskiye özlem. Belki ikili ilişkilerinizde artık böyle rutin bozuldu. O eski e, eskisi kişiyi karşınıza göremiyor olabilirsiniz. Neden böyle oldu, niye değişti gibi mantık yürütebilirsiniz. Ve burada eskiye bir özlem, artık eskisi gibi olsun, ilk zamanlar ne kadar güzeldi, artık öyle değiliz gibi mantıkta çalıştırabilirsiniz. O engel ve sıkıntılar da su yüzüne çıkacakmış bu hafta. Beklediğiniz bir şey varsa, düzeltmeniz gereken bir şey varsa ikili ilişkilerinizde orada da düzeltmelere gidilebilir. Ya da karşı tarafın yaptığı hatalar varsa size o hataları düzeltmek için, telafi etmek için çabası ve uğraşı olabilir. E, hayatınızdaki veya şu an ayrı olduğunuz kişiyle ilgili haksızlık yapıldıysa size hakkınızın geri alabileceğiniz bir haftada da olduğunuzu belirtmek istiyorum yengeç ve yükselen yengeçler. <clears throat> Devam bakalım. Yengeçlere başka ne varmış? Evet, ihanet ve yanılgılara dikkat edin lütfen. İhanet ve yanılgıya uğradığınız, beklediğinizi bulamadığınız, beklediğiniz gibi çıkmayan durumlar, olaylarla ilgili de ön yargı çalıştırmamanız gereken bir süreç. Bununla ilgili doğrudan bir ilerleme söz konusu. Ayrı olanlar, küs olanlar varsa karşı taraftan bir iletişim, bir ulaşma, bir haber gelme durumu söz konusu olabilir ve tabii ki ferahlama, rahatlama da başarıya giden yolda da bu hafta güzel ilerleyebilirsiniz. Belki çözülmesini istediğiniz problemler, sorunlar varsa beklediğiniz sonuca ulaşmayan bu hafta onlarla ilgili de haberler gündeminiz olabilir ve sonuca ulaştırabilirsiniz. O tarz durumları olan yengeç ve yükselen yengeçler, beklediğiniz adımlar ya da beklediğiniz sonuçlanmalar, e, sürüncemede kalan durumlarla ilgili sonlanmalara gelebilirsiniz. Bu hafta sonuca ulaştırabilirsiniz. Enerji kartlarınız ise yolculuk dedi. Bu kendinize de olan bir yolculuk olabilir. İç dünyanıza yapacağınız bir yolculuk da söz konusu. Bazı yengeçlerin de çok yolculuk seyahat edecekleri bir hafta olma olasılığı da var. Ve onurlu yoldan da ilerliyorsunuz. Başarılarınızın takdir göreceği, belki de fark edileceği, göz önüne çıkacağınız, e, ses getirecek bazı durumlarda gerek kariyerinizde, gerek hayatınızla, gerek uğraştığınız işle ön plana çıkmak ve bunun meyvelerini toplama zamanı da gelmiş yengeç ve yükselen yengeçler için bu hafta güzel gelişmeler söz konusu. Emek ve çaba sarf ettiğiniz konularla ilgili e, karşılığını alma zamanı gelmiş. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun tabii ki. Ben kendi adıma da aldım, kabul ettim diyelim. Peki eril ve dişil enerjiler ne söylermiş? Yengeç ve yükselen yengecin bu haftaki eril ve dişilleri. Beni ne kadar seviyorsun diyor eril enerji. Davranışlarımla bazen ileri giderek seni kırsam bile seni nasıl sevdiğimi bilemezsin diyor. Gecelerce seni düşünmekten kendimi alamıyorum. Hep hayatımda yanımda istiyorum diyor. Şimdi eril enerjiler burada, yengeçlerin eril enerjileri diyor ki hayatındaki kişiye e, seni diyor davranışlarımla bazen çok ileri gidiyorum, kırıyorum ama diyor e, yani bunu hep ben seni düşünüyorum diyor ve hep yanımda olmanı istiyorum diyor. Bunu istemsiz yapıyorum aslında diyor. Evet, seni incittiğimin, kırdığımın farkındayım e, ama e, seni hep yanımda istiyorum ben zaten diyor. O zaman niye kırıyorsun değil mi? <laughs> Niye incitiyorsun? Kır kır sonra da ben seni hep yanımda istiyorum mantığı olsun. <laughs> Allah Allah. Peki dişil enerjilerin enerjisi ne olacakmış bu hafta? Sana güvenmiyorum dedi. Geceler boyunca nerede olduğunu ve ne yaptığını düşünmekten gözüme uyku girmiyor dedi. Dişil enerji Yengeç burcunun. Sana güvenmiyorum. Hayatında olan kişiye güvensizlik çalıştırdığı bir haftada olacak yengeç ve yükselen yengeçler. Ama orada güven sıkıntısı <clears throat> yaşamayın lütfen. O birçok alanınıza da etki ediyor biliyorsunuz. Güvensizlik çalıştırmayın. Güvenmiyorsanız çıkartın hayatınızdan. Kendi yolunuza bakın. Daha güvenebileceğiniz birileriyle hayatınızı devam etmeyi e, düşünün. <coughs> Güvensizlik olan bir ilişkide çok da sağlam olmaz ve hep sorunlar yaşarsınız. Ve mutlu da olamazsınız. Evet, kendin ve başkalarında karşılaştırma fiziksel sıkıntılarını iyileştiriyormuş melekler. Baş melek İsrafil dedi. Burada melek mesajı şunu söyledi. Başkalarına kendini kıyaslama ve fiziksel görünüşünle bile ben burada iyileştirmeye yardımcı oluyorum. Kendinle barışık olmalısın mesajı da geldi buradan yengeç ve yükselen yengeçlere. Bir konuyla ilgili bir e, bir konunuza odaklanın. Sonucunu merak ettiğiniz, acaba yapsam mı dediğiniz e, bir mesaj isteyelim bakalım. Sizin için ne olacak cevap? Bir cevap alalım. Konu her şeyle ilgili olabilir arkadaşlar. Yengeç ve yükselen yengeçler. Konunuza odaklanın. Bakalım ne mesaj gelecek sizler için. <coughs> Çok pardon. Hadi bakalım mesajımız neymiş? Garantisi yok dedi. Evet, tuttuğunuz konuyla ilgili garanti değilmiş. Evet, siz yapabilirsiniz ya da olabilir ama garanti değil diyor. Hiçbir şeyin garantisi yok mesajı verdi burada yengeç ve yükselen yengeçler için. Peki rune mesajı ne olurmuş yengeçlerin bu hafta?
Rune mesajına da hemen bakalım. Ne söyler Rune? Yolculuk. Ehvaz dedi. Ee, bakalım mesajı neymiş size? Hareket, ilerleme, takım çalışmaları, ortaklıklar, güven, sadakat, takım çalışmasında enerji ve sinerjiye uyumlu biri olabilir misiniz bu hafta? Doğru insanla işbirlikleri başarı getirebilirmiş. Ruhsal olarak da hareketli ve seyahatli e, anlatırmış. Ruhsal anlamda da biraz böyle spiritüel alanında kuvvetli olduğu bir haftada yengeçler, eğer takım çalışmalarında, grup çalışmalarında varsanız çok ciddi anlamda başarılar getirebilirmiş. Ortaklı işleriniz varsa orada da bu haftayı değerlendirebilirsiniz. Güzel mesajlar geldi. Yengeç ve yükselen yengeçlere hep, hepinizin ve bütün hayrına olsun. Yengeçlere de şifa enerjimizi gönderelim buradan. Alın ve kabul edin. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumları eksik etmeyelim efendim. Yengeç ve yükselen yengeçler, güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.